Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Türkçe öğretmenliğinin dil bilimi alanıyla alakalı bir soru çözmek istiyorum. Yukarıda 3 tane kuram verilmiş. Bu dil bilimi kuramlarının öncüleri, kurucuları aşağıdakilerinden hangisinde sırasıyla verilmiştir denilmekte. Birinci kuramımız sözceleme kuramı. Fransız dilbilimci Emile Benveniste'nin oluşturmuş olduğu bu kuramda konuşur ve bağlam üzerinde daha fazla durulur. Bu kuramın kurucusu olan Emile Benveniste edim bilimin öncülerindendir. Bildiğiniz gibi Saussure'ün dil ve söz ayrımını dil ve söyleme olarak ifade etmiştir. Eylemlerde eylemi kimin gerçekleştirdiği, eylemin nerede gerçekleştirildiği ve eylemin ne zaman gerçekleştirildiği ifade eden ben, burada ve şimdi belirteçlerine önem vermiştir. Demek ki sözceleme kuramının kurucusu Emile Benveniste. O zaman A seçeneğimiz elenmiş oldu, C seçeneğimiz elenmiş oldu ve E seçeneğimiz elenmiş oldu. Dilsel görecelilik kuramı diğer adıyla Sapir-Whorf kuramıdır. Sapir-Whorf kuramında bir kişinin konuştuğu dil onun dünyayı algılamasını etkiler şeklinde bir ifade söz konusudur. Dilsel görecelilik kuramının kurucusu Edward Sapir'dir. Dağılımcılık kuramı ise Amerikan yapısalcılarından Zelig Zabatay Harris'e aittir. Dağılımcılık kuramında dilsel ögelerin betimlenmesinde dağılımlara öncelik tanınır. Dilsel öğelerin dağılımlarında, yani çeşitli kullanımlarındaki çevrelerinin türünden yola çıkarak tanımlanır. Dilsel dağılım kavramı önemlidir. Dağılımcılık kuramının kurucusu da Amerikan yapısalcılarından Zelig Zabatay Harris'tir. Buna göre 3 kuramın kurucuları sırasıyla Emile Benveniste sözceleme kuramı, dilsel görecelilik kuramı, Sapir-Whorf kuramı Edward Sapir, Amerikan yapısalcılarından yine, dağılımcılık kuramı ise Noam Chomsky'nin hocası olan Zelig Zabatay Harris'e aittir. O yüzden cevabımız B seçeneğindeki sıralama olacak. Evet. Emile Benveniste, Edward Sapir ve Zelig Zabatay Harris sıralaması bizim için aradığımız cevaptır. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.